Merhaba arkadaşlar, Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bu yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdi de hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul ve güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Baysal'dan yepyeni özel görüntülerle geldi. İkili'nin müthişem birbirinden güzel fotoğrafları, kareleri, teşkilat dizisinden olan kamera arkası görüntüleri sizler için özellikli görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de eminim paylaşımlardan anında eminim haberdar olmak istiyorsanız. Kanalımı izlemede kalıp kanal abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın hoşça kalın arkadaşlar.